Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ya şimdi şey gökyüzüne kafamı çeviriyorum lan.
Aleykümselam.
Kameraman düzgün bir pozisyona geç de başla bari ya.
Tamam dur oturacağım şimdi.
Bu nasıl bir kameramanlık?
Tamam.
Ben anlamıyorum ya.
Tamam ya, niye kızıyorsun Kemal abi?
Ya çay bile ısmarladı sana şey olsun diye ya.
<laughs> Evet Kemal abi.
La ilahe illallah ya. Evet, selamımızı vermiştik. Aleyküm selam.
Aldık aldık da selam ben de aldım, duymadım.
Var ya şu şöyle açacaklar falan var ya, böyle metal böyle parıl parıl parlıyorlar ya.
Nasıl?
Hoşuma gidiyorlar ha. Hiçbir işe yaramasalar bile hoşuma gidiyor.
E, aksesuar işte.
Ve aksesuar. Evet. Evet arkadaşlar. Bir güzel videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu iPhone altılar ya da iPhone e, herhalde X'e kadar böyle gitti. X'e kadar. X'ten sonra bilmiyorum değişiyor mu aynalar ama hiç görmedik. Gerçi X videomuz da yok. İnşallah bir gün Vakfıkebir'de biri X kırar getirir de bir X videosu da yaparız.
İnşallah.
Şimdi bu tip cihazlarda arada sıvı temasından sonra ya da işte başka sebeplerden dolayı ayna bölümleri hatalanıyor ya da lekeleniyor. Bu lekeli olan bölümler bu cihazlardan çıkıyor mu? Şimdi oradan alabilecek misin? Bak şurada bir farkında mısın?
Evet.
Burada bir çizgi ve kararma.
Karanlık var.
Şu tip tarafta da bak, ha, şurada da var o çizgilerden.
O dip tarafı görmüyor da şurayı biraz görüyordur, odaklayalım oraya.
Bak şurada da var. Odaklayabildin mi? Bak, görüyor musun? Orada kararma var.
Evet.
Görüyor musun? Burası kararmış.
Niye karardı Kemal abi?
Ve şu tipte de var o çizgilerden. Şimdi niye karardı? Tabi siyah ekranda belki daha güzel gözükebilir. Tabi bu açıyor mu bu cihaz bilmiyoruz. Test cihazımız. Niye kararıyor? Buralara genelde su geçiyor.
Hmm.
Tamam mı? Sıvı teması telefonlarda arka aynalara su geçmiş oluyor. Adam üstüne basta çay döküyor. Bir şey oluyor. Ya da darbeye bağlı bazen aynalar birbirine vuruyor. Ya da eğim, eğime bağlı. Aha. Çalıştı lan cihaz. Ne güzel. iCloud. O da yok. Tamam. on numara beş yıldız. Aha, hava durumuna geçti. Sonra. Sonra şunu. Şunu şuradan hop yapalım. Güzel. Bunun iCloud'unu mu bilmiyorduk biz ya? Bu cihaz onun için sıfırlamıyorduk tabi. Bunu iCloud'unu bilmediğimizden dolayı sıfırlamıyorduk. Bunu test cihazı olarak kullanıyoruz. Aha, Instagram'a şey geldi. Ha, cevap geldi. Ha, çok güzel. <laughs> Kaçlık bir cihazdı bu? Bu da bunu bakalım. Bunu sıfırlamaya değer mi? Hakkında bölümüne bir dalalım. on altı. on altılık yani değmez. Bin civarı iCloud sıfırlama.
Hmm.
Yani gerek yok abi.
Bir şey de indiremiyoruz ona galiba.
Bir anlamı yok yani. He. Ama olsun, böyle biz bunu burada güzel kullanıyoruz işte.
Test ediyoruz değil mi?
Test cihazımız bu bizim. iCloud'suz bir anakarttan taşıma yapabiliriz üstüne aslında.
Nasıl yani?
O da güzel bir mantık yani. He, hemen gözlerim parladı.
Yani. Nasıl yani?
Hemen gözlerim parladı.
<laughs>
Yok, o kadar ustalığımız yok. Onlar için Nisa Teknik, Recep gibi işte bu Ar-Ge ekipleri var.
Yok. Ne kadar o? Ne kadar oluyorlar şu an?
Onlar gibi. Onlar da board taşımayı ne bileyim altı yüz yedi yüz civarı bir araya yapıyorlar. Aynı mantık yani. Ee, bir gün board taşıyacak kadar usta olursak Biz de video çekeriz.
Yapacağız.
Yapacağız.
Olacağız da.
Olacağız da. Neyse şimdi konumuza dönelim. Farz edelim ki cihazınızın aynası ee, böyle lekelendi. Bak şimdi daha belirgin oldu. Farkında mısın şurası?
Tek buradan heh, birazcık daha iyi.
Biraz daha belirgin. Evet. Şimdi bu aynayı nasıl düzeltebiliriz? Bunu evde yapabilir miyiz?
Evde yapabilir miyiz?
Bilmiyorum ki. Bir deneyin. En fazla ekranı kırarsınız. Çünkü ben arada kırıyorum ya.
Bir ekran fiyatı ne kadar orijinal?
Orijinal dört yüz dört yüz elli civarı.
Tamam, o zaman denemeyin.
Denemeyin. Öyle kullanın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar öyle kullanın. Hiç denemeyin. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, ekranımız sağlam, aynamız arızalıysa ne yapıyoruz?
Hı.
Aynamızda bu ve benzeri bir sürü leke olabilir. Ve bu konudan rahatsızlık duyuyorsanız bunu Şafak İletişim'e gönderip aynasını değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Birinci seçeneğiniz bu.
Hı.
İkinci seçeneğiniz bunu kendiniz değişip kırabilirsiniz. Şimdi aynası hatalı olan,
Çekelim biz de görelim.
e, şimdi ben diyeceğim, e, yerin ayna bölümüne elektrik voltajı veren yer burası.
Ha.
Tamam mı?
Hı.
İlk önce ne yapıyoruz? Bunun üstündeki bandı kaldırıyoruz. Buradaki filmi ekrandan ayıracağız. İlk yapacağımız işlem bu. Bunun için ince uçlu bir havya. Evde ne olur? Ne yapabilir? Adamın havyası yok. Nasıl yapacak?
Benim bir fikrim yok.
Çakmakla şeyi ısıtır.
Cımbızı mı?
Cımbızı bıçağı yaslar oraya erir. Olmadı değil mi?
Yapmayın siz evde.
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Bunu bunu artık yapmayın yani.
Pek aklıma yatmadı benim.
Bunu da evde yapmayın, o kadar da değil.
He, benim aklıma pek yatmadı. Şimdi havya ile böyle üçünü aynı anda değdirdiğimizde, tabi ekrana değdirmeyecektik. Değdirdik o arada. Evet. Ekrana değdirdiğinizde ekran bu bölümü ayna zaten. Yani hata verse de bir şey olmaz.
Hı.
Ne oldu? Artık ışık bölümünü, light bölümünü kendisinden ayırmış olduk ekranı. Şimdi film olarak ayırdık. Gerisini nasıl ayıracağız arkadaşlar? Biraz daha böyle uzak açıdan. Şu kenarlardan tırnağınızı takıp, tamam mı? Bunu yukarı doğru esneteceğiz. Yalnız bunu esnetmeden önce yukarı doğru biraz ısıtırsanız daha kolay esnetirsiniz.
Hı.
Yani bu ısı dediğim dereceler de elli altmış dereceler. Öyle çok abartılı bir dereceler değil, tamam mı? Ama biz elli altmış derece ısıtmayacağız. Biz elimize, tırnağımıza güveniyoruz dedim ama tırnaklarımı kesmişim. Bu tırnak kesmeyi istemiyorum bazen, biliyor musun?
Ya.
Evet. Biz de elimizi bir çeşit heh, yakaladık. Bir çeşit buraya değdireceğiz.
Evet.
Ama bu tabii bir kat. Bunu daha derinden almamız lazım.
Arkadaşlar ayna bölümünü yavaş yavaş bundan sökeceğiz. Benim gibi olursanız zor sökersiniz. Onu da söyleyeyim yani.
Bu iş için tırnak lazım.
Evet, az bir şey tırnak lazım arkadaşlar. Ya tırnağın dışında başka bir malzemeyle sökülmez mi? Bu sökülür. Sökülür ama tabii hissiyat tırnakta insan, ben daha iyi hissediyorum. Neyse, onun için böyle kat kat cihazımızı söküyoruz.
Hı. Evet.
Söktük. Bunun en tehlikeli kısmı şu yukarı kısmı zaten, tamam mı? Bu kısma çok dikkat edeceğiz.
Hı.
Bu kısım çat diye elinizde kalıyor. Buradan ekranı kırabiliyorsunuz.
Hı.
Sakin olun. Bunlar da ledlerimiz ha. Bunlar arabanın altına bir yere döşeyebilir miyiz?
Gerek yok, fazla aydınlatmasın.
Sakince bunu buradan arkadaşlar çok sakin bir şekilde. Yani bu mantık nedir? Bu mantık bütün e, iPhone serilerinde işe yarayabiliyor. X'e kadar herhalde.
Hı. Abi sen çayını içiyor musun?
Evet tabii çayımı da içiyorum orada. Sen de içebilirsin yani.
Benim ellerim titriyor ya.
Ellerin titriyor.
İki iş aynı anda yapamıyorum.
Onun için sen içme çayını, sen çaysız kal. Şu çıtayı şuradan tam alamadık. Çok sakin oluyoruz arkadaşlar. Ekran buradan çok rahat kırılıyor. Böyle milimetrik milimetrik. Bundan kalan parçaları söküyoruz. Şimdi e, burada bir parça daha var gördüğüm kadarıyla. Burada ekrana bir şey yaptık mı? Yapmadık.
Önce
Hı?
birkaç.
Yavaş.
Kemal abi yemekten sonra çay niye çok güzel oluyor?
Bilmiyorum, yemekten sonra çay evet daha tatlı oluyor yani. Arkadaşım buradaki katı kaldırırken şu kenarda bantlı olan kısım var ya. Heh.
Hı.
Ekranın her şeyi burada işte. Ah. En sondaki parlak yüzeye ulaştık.
Oo.
Bu yüzeye ulaşacaksınız arkadaşlar.
Bıkmadan usanmadan.
Evet.
Allah.
Lekeli olan bölüm gözüküyor mu?
Evet.
Gördün mü? Lekeli olan bölüm orası.
Aa.
Bak şurası. Buralara sıvı girdi ya da başka bir şey girdi.
Hmm.
Oraları lekelendirdi. Şu kenarlar da bozuldu. Evet, bozuldu o kenarlar. O kenarları o kenarları yırtmamanız lazım.
Ben burayı ilk defa görüyorum.
Yırtarsanız o kenarlar bozulur. Tamam mı?
Hmm.
Şimdi ne yapıyoruz?
Siliyoruz.
Sileceğiz. Silmeden önce buna ne takacağız yani? Hazır ayna mı takacağız yoksa çıkma ayna bulup takalım mı? Bakalım şurada hurdalarımızda var mı? iPhone hurdamız var mıydı burada?
Orada var bir tane.
Hı? Bu ne? Bu altı S.
Hmm.
Bu da orijinal ekran. Niye bunu çıkmaya koydunuz?
Orijinal ekran.
Hmm, cam gibi duruyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah tekrar.
Ama ha tekrar.
E ne olacak? Şimdi videoda iki tane selam. Bir başı var, bir ortası var. İkisinde de selam veriyor.
Sonunda da selam ver.
Bir de sonuna selam veriyor. Tabi normalde Müslümanlar birbirinden ayrılırken de Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyerek ayrılması çok hoş bir şey.
Üzerine olsun.
Ama da bu alışkanlık meselesi. Alışkanlık yapamadık.
Şimdi diyelim
Ne diyelim?
birinden ayrılırken dedim ki Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünde olsun.
Ha, dua ettin ona.
Ha.
O da dedi ki senin de üstünde olsun.
Aslında daha hoş bir şey ya.
Evet, o da senin de üstünde olsun dedi.
Ya şey daha hoş bir şey. Mesela selamun aleyküm giderken selamun aleyküm dediğin zaman çok fazla algılayamıyorsun onu.
Evet.
Ama giderken desen ki Allah, bu videoyu durdurursa, giderken desen ki Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünde olsun.
Çok güzel olur da şimdi videoyu durdurmaya gerek yok.
Çok güzel olur.
Bu yararlı bir şey.
Ha, neyse.
Neyse şimdi dönelim mevzumuza. Arkadaşlar önümüz böyle değildi. Video başlangıcında böyle bir önümüz yok. Şu anda da böyle bir videonun ortasında böyle bir önümüz olacak. Bu hoş bir şey olmadı ama olacak. Yapacak bir şey yok. Ee, biz iPhone altı ayna değiştirecektik. Orijinal aynadan çıkaralım derken orijinal hurda cihazlardan çıkaramamıştık. Ondan sonra ne yaptık? Ee, Kaşıkçı Teknoloji Grup'tan, meşhur Kaşıkçı'dan ayna sipariş ettik. Böyle çevirelim lan. Ters durmasın.
Aynen.
Millet kafayı çevirip okumaya çalışıyor. Sıfır ayna aldık. Ee, ikinci el aynamız yok. Çıkma ayna da bulamadık. Yani çıkartamadık daha doğrusu. Şimdi bu sıfır aynayı sökülümünü göstermiştik. Cihaza montajını da göstereceğiz de şunları şuradan alsak da olur. Hoş. Burası ekranların en hassas olan bölgesi. Buralarda en ufak bir oynama ya da kıpırdatma da ekranı kırarsınız arkadaşlar. Ee, ben de onun için şu an ekranı kırmaya çalışıyorum. Kırarsam bu video çok hoş olacak, biliyor musun? Kapıyı biri çalıyor. Kırmamak için elimden geleni yapıyorum şu an ama. Buyurun.
Tamam.
Ben geldim. Hoş geldiniz Adem Bey. Sessiz sedasız işinizi halledip çıkın. Arkadaşlar falçata yardımıyla buradaki beyaz etiketi biraz kaldırdıktan sonra çumbuz yardımıyla yavaşçık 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 bunu buradan kaldırıyorum. Tabi kaldırırken ekrana zarar vermemek için elimden gelen özeni gösteriyorum. Herhalde kaldırdım sakince. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane elimize bez alıyoruz. Bir tane de ayna alıyoruz. Kaşıkçı Teknoloji Grup bize kaç tane ayna göndermiş? Oh, bir düzine. Beş tane göndermiş.
Ay fazla gelmiyor.
En alttakiyi alıyoruz. Ben en alttaki alıyorum. Yapışma yapışma. Heh.
Şimdi aynamızın da kalitesini deneyeceğiz. Ne yapıyoruz? İlk önce kontak spreyimizle beraber aynamızı ilk başta temizliyoruz arkadaşlar. Altta kalan herhangi bir leke sonradan aynadan ışık vurduğunda parıl parıl parlar. Tozlar dahil. Bu bez çok hoş bir şey değil. Bu da hoş bir şey değil. Ya şunlar bana temiz bez verme. Dur ben alayım. Sen kıpraşma. Sonra titre değilsin. Titrettin beni. Sarıl.
Ben hasta bir
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
adamım. Parkinson hastasıyım.
Sen mi? <laughs> Aha yaz geldiği belli. Sinek dolanıyor serviste. Ben size demedim mi oğlum buraya sinek girmeyecek diye?
Dişi sinekti abi.
Dişi sinek. Hiç fark etmez.
Aha.
Dişi ya da erkek. Girmeyecek buraya.
Tamam.
Ondan sonra masamın üstünü şey yapıyorlar. Ne yapalım diyor Kemal Sunal. Sineklerin şeyini mi bağlıyor? <laughs> Bu ne? Bu ne?
Bu nedir?
<laughs>
Sinekleri s**sun. Ama patron, böyle bağırırsan ağzına... Sineklerin lastik don takamam ya. Takacaksın lan! Aa, ne mümkünse yapacaksın. Sana ne diye avuç dolusu para veriyorum ben? Sahi niye veriyorsun? Sineğin bile sahip çıkamıyorum. Ah benim şu insaniyetliğim. Seni işten kovardım ama neyse.
Ey gidim günler. Rahmetli.
O film çıktığında sen kaç yaşındaydın Kemal abi?
Film kaç senesinde çıktıydı?
Dersen daha vardım vardım canım. seksen yetmiş sekizde mi?
Ben seksen doğumluyum.
Hmm.
seksenden beri bu dünyada yaşıyorum. Henüz şeyim sürem dolmadı. Ne zaman dolacağını şu anlık kestiremiyorum ama biraz daha var herhalde. Bana müsaade edilen süre henüz bitmedi. Sen orada çay oh diye çek. Ben burada uğraşayım.
Oh demedim, Allah dedim.
Ha, Allah da. Arkadaşlar iyice parlatıyoruz ki leke kalmasın diye. Sonradan bir daha leke kalırsa sökmek zorunda kalacağız. Tabi bunu parlatırken videoyu durdurup başlatabiliriz ama ne yapıyoruz o arada?
Lak lak.
Lak lak yapıyoruz o arada. Gündemi değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, dolar euro gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı oynuyor. İstanbul seçimleri halihazırda bitmedi.
Bütün dünyadaki Müslüman ülkeler dikkat ediyorsanız birbirine girdi. Son zamanlarda herhalde Libya, Sudan filan fıstık oralarda var. Amerika, İran ordusunu terörist ilan etti.
İran da onu terörist ilan etti.
İran da onu terörist ilan etti. Anladığım kadarıyla dünyada karışmayan tek Müslüman ülke şu anlık ee, Türkiye. Bu son gale işi gerçekten doğru ya. Evet. Arkadaşlar parlattıktan sonra ne yapıyoruz? Hiç oraya toz değmeden emin olduktan sonra bu yeni gelen jelatinimizi, aynamızı pardon, söküyoruz. Ve tek oturuşta buraya oturtacak şekilde yapacağız. Eşit bir şekilde oturduğuna emin olduktan sonra kapıyı bugün şey oldu ha, yol gecenin anına döndü burası.
Bu kapıyı var ya.
Otur diyoruz. Sonra son işlem ne yapacağız arkadaşlar? Burayı lehimleyeceğiz. İlk başta söktüğümüz gibi şimdi de aynı yere lehim atacağız. Şu filmi biraz eğelim. Eğik kalsın. Ondan sonra cımbız yardımıyla cımbız yardımıyla diyorum ama kendime yardım edemiyorum şu an. Edemiyorum.
Yok.
Niye edemiyorum sence? Burası psikolojim bozdu biraz. Şuradan gelen ses.
Evet.
Biraz da Regine. Regine nerede lan? Hani bizim Regine? Regine'mize ne oldu?
Bilmem.
Yok be. Regine'miz kayıp. Ne güzel. Regine'miz kayıp. Yapacak bir şey yok. Biz de lehim deliğiyle burayı yumuşatacağız.
Sarı ve bakır olan yerleri böylece parlatıyoruz.
Görüyorum, bir nefes almamla ortalığı şey yaptı.
Evet. Onu oraya biraz tuttuktan sonra çayımızı karıştırıyoruz. Çaysız olmaz.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Çay, çay konsantrasyon yapıyor.
Yapmıyor mu?
Hı hı.
Ay eyvah eyvah. Büyük titrettim var ya. Büyük linç yiyeceğim.
Büyük titrettim ne demek lan?
Birden elim kaydı abi. Titredim.
Görebiliyor musun benim şu an takipçilerin altını?
Hı hı. Şu an zoom yapayım. Daha iyi görsün.
Anam. Tam tutturdum onu oraya dedim. Öteki farkında mısın? Ötekisi aşağı duruyordu.
Hmm.
Bir türlü çıkaramıyorduk onu. Bu da geriye duruyor. Bir türlü yapıştıramıyoruz onu. Tabii video çekeceğiz. Muhabbeti de biraz işi içine ediyor ama. Evet. Mikroskop altında her şeyin tam olup olmadığına bir bakalım.
Biz o sıra nereye bakalım?
Siz o sırada benim sırtıma bakın.
Bakalım. Bu Kemal abinin sırtı.
Çünkü bunlar birbirine değiyorsa, herhangi bir şey varsa sorun, bu bize iyi şeyler çıkarmaz.
Hmm.
Işık entegresini yakabiliriz. Evet. Şimdi bunu test edeceğiz. Test edelim.
İşlem tamam mı?
İşlem tamam gibi. Normalde bunu buraya takıp e, takıp derken yani takabilirsek. Heyecan mı yaptın Kemal? Heh. Bunu buraya takıp anakartta kısa devre var mı diye bakalım.
Bakalım.
Adam çok kötü kameramansın diyor bana.
Kim?
Adem.
Der. üç altmış yedi
Yakın çekim yapınca titriyor çok.
sıfır. Tekrar. Yok, uzak çekim yap sen de.
Ben de uzak yapıyorum.
sıfır otuz beş otuz yedi
De, de.
sıfır. Sıfırlıyor. Şimdi takalım.
Psikolojimizi bozdum burada.
Taktık mı? Taktık. Bismillah deyip düğmeye basıyoruz.
Uhu. Ha, şu ışıktan dolayı şey olmuyor.
Ha?
Şöyle.
Evet. Böylece videonun başında lekeli olan ekranımız, çizgili, lekeli bilmem ne olan ekranımız artık görmüş olduğunuz gibi berrak ve pürüzsüz açtı. Gerçi üzerinde biraz pislik var. Onun için çok da berraklığı gözükmüyor. Onu da bir çaktırmadan silelim.
Bunu hesap ekleyebilir miyiz?
Hı?
Hesap ekleyebilir miyiz?
Ekleriz.
O zaman kullanılır da.
Ama adamın bütün bilgileri içinde.
Ha.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi
Üf be, ekrana bak.
on numara orijinal ekran.
Evet. Ne yaptık bunda şimdi Kemal abi? Ayna değiştirdik.
Yani videonun başını e, biz birleştireceğiz de bu arada bir gün ara geçti. E, ayna sipariş ettik filan fıstık.
Bu geldi.
E, yani onun için ne oldu? O arayı biraz karıştırdık biz ne yaptık ne ettik diye ama sen düze, düzenlerken düzgünce düzenlersin.
Oradan çık bak.
Niye istedin? Anlamadım.
Şimdi o birinin numarası yazıyor ya orada.
Ha, yaz. Çok da ha, dur.
Ay, tamam, arayın onu.
<laughs>
<laughs>
Pardon, özür dilerim. <laughs> Ne oldu? Dokunmadığımız bir anlık gitti. Heh, en iyisi abi.
Hı.
<laughs> Böyle daha iyi. <laughs> Soketi bak oturtamamışız hala düzgün <laughs> oynuyor.
Hı.
Ne oldu? Ee, böylece arka polarizesine su geçmiş. Ee, herhangi bir şey olmuş. Lekelenmiş herhangi bir ekranınızı arka aynasının değişim videosunda görmüş oldunuz. Ekranın içinde üst cam tamiri varken, oka tamiri varken, polarize tamiri varken alt ayna tamiri de var arkadaşlar.
Hepsini yaptık.
Biz de herhalde bütün videolarımızı takip ederseniz yani cam, polarize, işte oka, ayna hepsini bulabilirsiniz.
Aa.
Yani bunlar bağımsız çektik rastgele. Acelesi olmayan insanlara ara ara aklımıza geldi çektik. Yani tamamını değiştiğini görebilirsiniz. Ee, ama da bunu Samsung'da çekmedik. Samsung'da arka ayna çekme şansınız yok. Alot, AMOLED, ALOD.
Alo?
Orada bir karıştırdım. Ama e, Samsung'da da ön polarize değiştiği oluyor. Arada kesiyoruz onu. Arada çok parçalı kırık oluyor.
Hmm.
Çiziliyor polarizesi mecbur. Cam, oka ve polarize üç katmanı da değişiyoruz.
Hmm.
Bir sonraki tatlı ve güzel videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Hayır, ne diyecektim?
Ne diyecektim?
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Al, ama selamünaleyküm dedim. Ama Türkçe mi diyecek?
O anla anlaşılma Türkçe'de.
Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinize, hepimizin üzerinize olsun. Sizi seviyorum.